Hadi başka bir soruya geçelim. Mutlulukla ilgili bir soru olsun. Mutluluk, bugün kendimize soracağımız soru şu: bizi ne mutlu eder? Hadi ama sizi ne mutlu eder? Nasıl mutlu bir hayat yaşayabilirsiniz? Ee, tabii ki para, değil mi? Çok paranız varsa bu sizi mutlu eder. Başka? Güç. Aynen güç, değil mi? Tabii. Güç. Özgürlük. Efendim? Tamam, güzel. Özgürlük. Evet. Başka? İlişkiler. İlişkiler mi? Evet, tabii. İyi arkadaşlarınız varsa değil mi? Mesela bir sürü, bir sürü arkadaş. Başka? Romantik ilişkiler. Tamam. Aşk, değil mi? Aşk. Tabii. Başka? Mesela video oyunları sanırım. Tatiller. Değil mi? Bir sürü bir sürü şey, tamam mı? Bu listeyle ilgili fark edeceğiniz şey şu. Siz bireysel mutluluğu düşünüyorsunuz. Ve bu aslında insanlık tarihinde eşi benzeri olmayan bir şey. Eğer, eğer zamanda geriye beş, beş, yüz yıl öncesine gitseniz ve insanlara sorsanız nasıl mutlu olunur diye, daha çok kolektif mutluluğa odaklanırlardı. Başka bir deyişle eğer topluluğunuz mutlu değilse siz de mutlu olamazdınız. Yani bu birey fikrinin ta kendisi insanlık tarihinde yeni bir şey. Önceden mutlu bir hayat yaşamak istiyorsan ailene iyi bakman gerektiğini anlardık. Topluluğuna iyi bakman gerektiğini. Onlar için, bizim için insanlık tarihinin büyük bir bölümünde mutluluk, başkalarına yardım etmek, başkalarına karşı cömert olmak demekti. Mesela diyelim ki gittim, biraz dolaştım, etrafı dikkatlice inceledim ve bir sürü altın buldum, tamam mı? Geri döndüğümde elimde bu kadar çok altın varken ilk olarak ne yaparım hiç düşündün mü? Böyle bir durumda insan ne hisseder? Önce ne yapmayı düşünür? Sence ne olurdu? Biliyor musunuz? Ve bu hani antik çağlardaki gibi bir durum. Bir çukur kazıp içine koyarım. Tamam, evet. Güzel değil mi? Bir çukur kazıp o parayı içine koyarız. Çünkü çocuklarımıza vermek isteriz. Bu modern bir zihniyet. Peki önceden ne yaparlardı? Siz ve bu her toplumda böyleydi. Bir gün çok zengin olsam yapacağım ilk şey ne olurdu? Hava atmak. Hı, hava atmak mı? Hayır. Tamam, yani bunu öğreneceğiz. Tamam mı? Ama insanların yaptığı ilk şey herkese büyük bir ziyafet vermeleriydi.
Bütün parayı büyük bir ziyafete harcarlardı. Çünkü önemli olan topluluk içindeki itibarınızdı. Önemli olan cömertliğinizdi. Bir gün zengin olursanız topluluktaki herkesin zenginliğinizden faydalanmasını sağlardınız. Genellikle büyük bir ziyafet vererek. Ve bilin bakalım ne oldu çocuklar? Bu Çin tarihinin büyük bir bölümünde Çin için de geçerliydi, değil mi? Eğer, eğer bir Çin köyünden geliyorsanız ve Pekin'e gelip bir restoran açıp çok para kazanırsanız köyünüze geri döndüğünüzde yaptığınız ilk şey ne olur? Hadi ama çocuklar.
Ziyafet.
Herkese büyük bir ziyafet verirsiniz. Tamam mı? Yani bu içimize işlemiş bir şey, tamam mı? Ama dediğiniz gibi bugün inandığımız şey şu. Çok paranız varsa onu yerin altına koyun ya da bankaya yatırın, tamam mı? Ama o zamanlar insanlık tarihinin büyük bir bölümünde hepsini büyük bir ziyafete harcardık. Herkesin mutluluğu paylaşmasını isteriz. Ve bizi mutlu eden de buydu. Tamam mı? Sorusu olan var mı? Evet.
Şey, bunun bir düzeyde itibar için olduğundan bahsettiniz. Ve bu hani bireysel mutluluk sayılır mı? Çünkü zengin olduktan sonra kendi itibarınızı önemsersiniz.
Tamam. Evet. Yani yani şunu soruyorsun, bu bireysel itibarla ilgili değil mi? Ve yine yani bu zor bir konu, tamam mı? Ama birey, birey kavramı daha önce yoktu. Biz onu, biz onu yeni yarattık. Ailemden bağımsız, topluluğumdan bağımsız, etrafımdaki dünyadan bağımsız bir insan olduğum fikri anlamsız. Geçmişte size verilebilecek en kötü ceza neydi? Diyelim ki kavga ettik, ben seni öldürdüm değil mi?
Mesela artık artık bu gruba ait değilsin gibi. Kesinlikle.
Sürgün, dışlanma, ölüm değil, değil mi? Bugün eğer seni öldürseydim polis gelip beni yakalar ve sonra öldürürdü. Ama önceden bunu yapmazdı. Çünkü yapabileceğimiz en kötü şey seni sürgün etmekti. Yani artık bizden değilsin demekti. Anlıyor musunuz? Yani birey kavramı yoktu. Değil mi? Tamam. O halde devam.